Kapat. Hanımefendi, siz karışmayın.
Gidiyorsa suçlu olursunuz, haberiniz olsun.
Araba vakaya falan gidiyor. Vakaya gitmiyor. Yok, vakaya gitmiyor. Yalan söylüyor. Vakaya gitmiyor.
Ben avukatım, kime ne anlatıyorsun?
Tamam hocam. Tamam.
Acil gitmem lazım. Vakaya falan gitmiyor. Yalan söylüyor.
Tamam. Ya tamam.
Tamam, gerek yok.
Olmaz. Geç şu Arabanın içine geç, tamam.
Tamam, yapma. Vurdun mu?
Sen bana vurdun. Vurdum diyor, gördün mü? Ha? Gördün mü? Bana vuruyorlar.
Ofisimizde genellikle ceza dosyalarına bakmaktayız. Meslektaşımızın başına hazin bir olay geldi. Aynı zamanda kendisi de müvekkilimiz olmakta. Kardeşiyle birlikte, kardeşi şehir hastanesinde, Etlik Şehir Hastanesi'nde doktor olarak çalışmakta. Kardeşinin nöbeti çıkışında kendisini hastaneye almaya giden meslektaşımız, kardeşiyle hastane dönüşünde yol esnasında seyir halindeyken Etlik Caddesi üzerinde bir ambulans tarafından sıkıştırılıyor. Sonrasında ambulans şoförü önünü kesiyor müvekkilimizin. Öncelikle inip müvekkilimize ve kardeşine karşı hakaretlerde bulunuyor. Sonrasında müvekkilimiz sürücü tarafında meslektaşımız olan, kardeşi de doktor olan müvekkilimiz diğer tarafta sağ koltukta otururken sağ koltuğun camını anahtarlar yumruklamaya başlıyor ve sonrasında da doktor olan müvekkilimize karşı işte boğazını sıkıyor, arabadan çıkartıp hakaret ve tehditlerine devam ediyor. Bunu yapan kişinin ambulans şoförü olması zaten daha da hazin bir duruma getiriyor olayı. Yani bir ambulans şoförü nöbetten çıkmış bir doktora karşı bunları uyguluyor. Bununla da kalmıyor. Meslektaşımız kadın. Ona karşı da ambulans şoförünün eylemleri mevcut. Darp ediyor, hakaret ediyor, tehdit ediyor. Daha sonrasında ambulanstan aynı şekilde ambulansta görevli olan ATT olan bir hanımefendi iniyor. Kendisi de aynı şekilde müvekkilimize karşı, meslektaşımız olan kadın müvekkilimize karşı darp ve hakaret eylemlerine devam ediyor. Sonrasında bir ambulans daha duruyor. Bu ambulansın tesadüfen geldiği söyleniyor ama ne kadar doğru bunu bilemiyoruz. Sonrasında bu ambulans şoförü de iniyor, olaya karışıyor. O da aynı şekilde doktor olan müvekkilimize karşı darp eylemlerinde bulunuyor. Bu şekilde bir olay meydana geliyor. Olayın iç kısmına bakıldığında aslında bir trafik magandası gibi gözükse de bir ambulans tarafından bunun yapılması, ifadelerinde kişilerin işte biz hasta almaya gidiyorduk, ondan sonra önümüzü kesti, yavaş gitti gibi beyanlarda bulunmaları. Kaldı ki bunu hasta almaya giderken yapmaları zaten daha da olayın ehemmiyetini gösteriyor. Yani kişiler hakkında zaten Sağlık Bakanlığı'na da biz disiplin anlamında soruşturma başlatılması için şikayette bulunduk. Aynı zamanda karakolda ifadeler alındı. Şu an savcılık aşamasında soruşturma yürütülüyor. Daha iddianame düzenlenmedi. Olay çünkü daha yeni. Hani Mart ayında meydana gelen bir olay. İddianamenin düzenlenmesini bekliyoruz. Tehdit, hakaret, darptan. Aynı zamanda müvekkilimiz doktor olduğu için cebinde alçı makası varmış. Kendisi ortopedi doktoru. Bu alçı makası da olaydan sonra bulunamadı. Bu kişilerden biri, şüphelilerden biri alçı makasını da çalmış. Sonrasında müvekkilimizin kolunda Apple Watch saat vardı.
O saatte kırılmış. Yani aynı zamanda mala zarar verme ve hırsızlık suçları da mevcut bu olayın içerisinde. Yani iddianame sonucunda umarım bu üç kişi de gereken cezayı alır. Sağlık Bakanlığı'nın bu konuda gerekli düzenlemeleri ya da gerekli müdahalelerde bulunması gerektiğinin kanaatindeyiz. Çünkü ambulanslarda özel işletmeler tarafından da ambulans tesisi sağlanıyor hastanelere. Durum böyle olunca bu sefer kişilerle ilgili gerekli bir araştırma şey yapılamıyor. Yani aslında burada ambulans şoförlerinin ve ambulansın mantığı insanların hayatını kurtarmakken tam tersi burada insanların hayatına kast var.